Mami ne yapıyorsun?
Ne?
Ne yap? <laughs> Çaresini bulmuş valla.
Bir şey yapıyorum.
Tableti bisküvit kutusunu dik, dik yapmış.
Bir şey yapıyorum.
Tableti de önüne koymuş. <laughs> Çaresini bulmuşsun bakıyorum.
Sadece ben böyle istiyorum.
Tamam sen böyle istiyorsun yani çaresini buldun. Sen tabletin düşmüyor değil mi böyle? He? Tabletin böyle düşüyor düşmüyor. Tabletin böyle düşmüyor değil mi? Ne izliyorsun? Mami, ben dışarı çıkıyorum.
Hayır, sen de burada kal.
Ben de burada kalayım. Ben de...
Orada bana kim göz kulak olacak?
Kim sana göz kulak olacak? Niye burada kim var? Sen burada tek başına kalamıyorsun diye. Hı? Muhammed Engin. Mami! Sen burada tek başına kalamaz mısın?
Ee, işte senin yüzünden düştü.
Benim yüzümden niye düştün? Ben elimi sürmedim ki.
Sen fazla konuşuyorsun diye düştü.
<laughs> Fazla konuştum diye. Bahaneye bak. Fazla konuştum diye, diyor sen fazla konuştun diye düştü. <laughs> Ben hiç karışmadım Mami sana.
Hmm.
Beni suçlayamazsın.
Suçlayabilirim evet.
Sen beni suçlayamazsın. Hayır, kabul etmiyorum. Ben senin bak senden uzağım bile. Senden uzakta duruyorum. Sen tabletini düşürüyorsun. Diyorsun sen çok konuşun diye. Ben nerede? Konuşmayla sanki üfledim mi ben? Bak düşmüyor işte. Bak. İşte düşmüyor. Bak. Fazla konuşuyorum düşmüyor işte. Niye düşmüyor? Bahane yeme, suçlamayı benim üstüme getirdin. Bir daha beni böyle suçlama hakkın yok. Beni böyle suçlayamazsın. Asla kabul etmiyorum. Kendi kendine sen düşürdün.
Ne? Çok küçükten o metreksin yeniden şarj
He, şakacıktan bir, bak bir daha düşürdün işte. <laughs>
Küçükten o metreksin var diyeceğim.
He, bir fikrin var diyecektin he. Bak. O zaman bunun arkasına bir şey koyalım Mami. Bak. O, bu bisküvit kutusunun arkasına bir şey daha koyalım. Ağır olsun diye o zaman düşmez, tamam mı? Bak bu, bu kutuyu koyalım arkasına.
Ağır.
Heh, bak şimdi düşmez daha. Tamam.
Ama ben onu bile taşırım.
He, bak şimdi daha düşmez artık. Bak dikkat et. Bir dene bak. İtele bak düşer mi? Böyle iyi oldu değil mi? İyi fikir değil mi? Bak. Bunun arkasına koydum. İyi fikir değil mi? İyi fikir değil mi?
Hadi ben gidiyorum. Ben gidiyorum dışarıya, sen burada kal. Hadi. Kendine iyi bak. Bir daha beni suçlama, tamam? Eğer pilav yemek istersen dışarıya gel, beni çağır, sana pilav doldurayım, tamam? Hadi hoşça kal. Hadi hoşça kal. Mami bir el salla bana. Hiç ya dalmıştın var ya. Hiç iyi değilsin Mami ya. Bir daldın mı böyle çok kötüsün. Çok kötüsün vallahi hiç. Televizyona bir daldın mı benimle konuşmuyorsun. Bay bay. Bari bir el salla bari. Bari bir el salla Mami hadi. Bak şimdi. Tableti önümden alayım dersen tableti alayım elinden. Gene dedi ki umursamıyor beni. Hadi bay bay Mami, o zaman senden ayrılmak zorundayım. Kendine iyi bak.